Mas civcivlerimiz ıskarta olaraktan şey etmişti. Birisi on altı Mayıs çıkımı büyük. Diğer üçlü de yirmi iki Mayıs çıkımı. Bugün Haziran'ın ikisi. Elinle kazlar. Kazlar sen şey. Şöyle çek bakayım. Çıkart. Çıkart bir tane. Üsttekini al gel. Al eline üsttekini. Çıkart onu.
Kaçma işte, gel. Tutacağım seni.
Şöyle şey değil mi? Kaç günlük oluyor? on altı bu. Ee, on altıncı gün oluyor. Yok, on altı on yedinci gün. Seneye damızlık olacak bunlar inşallah. Üç dişi bir erkek.